Geçmişten gelen. Uçulmamış göklere uçmak, gidilmemiş denizlere açılmak istiyorum. Düşlerime ektim bilinmeyen çiçekleri. Işığı gördüm, kozamı deldim, uçuverdim. Ne ile karşılaşacak bu çılgın ruhum ve bedenim? Etrafa şöyle bir baktım, garipsedim. Galiba ben geçmişten geldim, gelecekteyim. Herkesin elinde telefon. Gazete, kitap okuyan yok. Çocuklar toprakla tanışmamış. Kendi oyuncağını kendi yapmamış. Yetişkinler mutlu değil. Nezaket, zerafet ve merhamet yok gibi. Kalamam bu yerde, bu devirde. Bunlar değil benim önceliklerim. Bana plaklarımı verin. Yok ettiğiniz ormanları, ırmakları, çiçeklerimi verin. Menfaat bilmeyen eski arkadaşlarıma döneyim. Ben bilmeden nereye geldim? Bunlar değildi benim düşlerim. Araba bile istemem. Yürüyeyim. Yeter ki teşekkür etmeyi, özür dilemeyi bilen insanlara döneyim. Varsın saçlarıma ak, dizlerime yorgunluk düşsün. Yüzümde kırışıklıklar. Bırakın beni, geri döneyim. Haksızlığa boyun eğmeyenlere, direnenlere, mesaj ile değil, mektupla haberleşenlere, konuşarak anlaşanlara, en önemlisi sevgiyi bilenlere döneyim. Bırakın beni.